Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü soruyu açınca böyle bir sürprizle karşılaşacağınızı tahmin etmediğinizi düşünüyorum. Çünkü her şey aslında kitabına uygun gibi görünüyor. Byte data türünden iki tane variable oluşturulmuş ve yine bunların toplamı byte data türünden bir sum değerine eşitlenmiş, atanmış. Dolayısıyla normalde beklenen kırk ve elliyi topladığınızda doksan, bu doksan byte'ın sınırları içerisinde olduğu için hiçbir problem olmadan bu eşitliğin sağlanmasıdır. Hatta şuna bile gerek olmadığını düşünen arkadaşlarınız olabilir. Ama gördüğünüz gibi bunu sildiğimde de arkadaşlar bu hata ortadan kalkmıyor. Sebebini araştırmak için şöyle biraz yaklaşalım. Diyor ki bakınız, required type, beklenen type byte. Neden? Çünkü eşitliğin sol tarafı byte olarak tanımlanmış. Ama eşitliğin sağında provided olan, yani bize değer olarak verileni integer olarak kabul ediyor arkadaşlar. Halbuki A ve B değişkenleri, A ve B değişkenleri arkadaşlar e, byte olarak tanımlanmış olmasına rağmen böyle bir e, eşitlikte A ve B'yi arkadaşlar integer olarak kabul ediyor. Ben derslerimde de sürekli söylüyorum. Normalde biz derslerimizde genelde sayısal değerler için tam sayıysa integer, kesirliyse, ondalıklıysa da double'ı tercih ederiz. Java da bu eğilimde arkadaşlar. Yani A'nın değeri kırk, B'nin değeri elli. Normalde Java burada hep söylediğimiz gibi arkadaşlar eşitliğin sağını önce halleder. Neden? Eşitliğin solu variable'dır. Eşitliğin sağ tarafı ise arkadaşlar her zaman değerdir. Burası variable, burası ise değer. Yani önce değeri hesaplamak ister. Değeri hesaplarken arkadaşlar her ne kadar burada variable'ın ismini yazsak da Java burada kırk ve elliyi görür. Ve bunları arkadaşlar Java integer olarak kabul eder. Çünkü kırk integer'dır der, elli de integer olur der.
Ve sonuçta da iki integer'ın toplamını integer olarak kabul eder ve bu integer'ların toplamını bir byte'a direkt eşitlemez. Neden? Dünkü soruda da anlattığım gibi arkadaşlar, bu taraf integer'sa bu taraf byte ise integer biliyorsunuz byte'a göre daha büyük kaptır. Dolayısıyla büyük kaptaki değerleri küçük kaba otomatik olarak koymaz. Peki bunun çözümü nedir derseniz arkadaşlar, burada da casting yapmamız gerekir. Eğer soruda kendisinin verdiği gibi sadece A'yı yapsanız olmaz. Ama A ve B'nin her ikisini birden byte'a çevirirseniz arkadaşlar, ondan sonra bunu yapar diye düşünebilirsiniz. Ama bakın yine itiraz var. Onun yerine şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Neticede bu bir toplama işlemi. Eğer toplama işleminin sonucunu byte'a cast ederseniz sonucu Java kabul edecektir. Bakın önce topluyor, sonra da cast yapıyor. Yani eğer siz A ve B'yi topladığınızda, eğer kırk ve elliyi topladığımızda integer olarak kabul ediyorsa bunu byte'a çevirmeniz gerekir. Ve çalıştırdığımızda da bu kodu arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi, göreceğiniz gibi doksan sonucunu görürüz. Ama eğer bu casting olmazsa doksan sonucunu görmeyiz. Bunun yerine ne görmüştük arkadaşlar? Biraz önceki gibi bir daha göstereyim. Sadece A'yı ya da sadece B'yi cast ederseniz, hatta her ikisini birden cast ederseniz bunu yapmayacaktır arkadaşlar. Çünkü e, Java'da casting işlemi her zaman öncedir. Bakın. Bunu niye yapmadığını izah etmeye çalışacağım. Yine arkadaşlar bakınız, e, A'nın değeri kırk. Byte'a da çevirseniz A'nın değeri yine kırk olacak. B'nin değeri elli, byte'a da çevirseniz B'nin değeri elli olacak. Bu ikisini topladığınızda Java yine bu ikisini arkadaşlar integer olarak kabul edecektir. kırk ve elliyi toplayıp toplamını da integer olarak kabul edecek ve diyecektir ki beklenen byte ama senin bana verdiğin integer. Bakalım, yaklaşalım. Doğru mu diyorum? Bakın Required byte fakat provided integer diyor. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu sorunun e, compile time error vermesini istemiyorsanız yapabileceğiniz tek bir çözüm var. O da önce A ile B'yi toplaması için, yani casting işleminden önce toplama işleminin yapılması için önce bunu bir parantez alıyorum arkadaşlar. Sonra sonucu cast ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlginç olduğunu düşündüğüm bir soru olduğu için sizlerle paylaşmak istemiştim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.